Merhaba arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Eşimin benim için öğle yemeği için hazırlamış olduğu bir beslenme çantasını göstereceğim. Normalde ben kendim hazırlıyordum. Fakat bugün kendisi erken uyandığı için kendisi hazırlamış bana. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Ben hayatımda bu kadar eğlenceli bir yemek görmedim herhalde. Beyler, burada iki tane sandviç var. Bir tane meyveli yoğurt. Karışık çerez. Enerji içeceği. Bir adet muz. Su. Sabah portakal suyu. Ve atıştırmalık. Peynir krakeri. Şu beyaz olan peynir. Arkadaşlar, ben bir tane ekmek arası çikolata yedim. Çikolatalı ekmek yedim. Normal zamanlarda kendime aynen bu sandviçi yapıyorum. Ve bir tane su alıyorum. Yeterli bana. Ama sağ olsun eşim beni çok sevdiği için ve beni çok düşündüğü için biraz abartmış gibi gözüküyor. Ben bunlarla dağda bir gün kamp kurarım. Bu yiyeceklerle ben bir gün kamp kurarım. Ama sağ olsun, var olsun bir tanecik sevdiğim benim için bunu düşünmüş, yapmış. Allah razı olsun. Allah herkese doğru kişiyi nasip etsin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yılbaşı için özel bir sürprizimiz var. Özel bir çekiliş yapacağım. Takipte kalın lütfen.